Sevgili arkadaşlar, Diyanet TV ekranlarından Bir Çocuk Bir Dünya'dan merhaba.
Bir Çocuk Bir Dünya programında birbirinden renkli konuklar, farklı konular ve sohbetler sizlerle.
Kağıda kare çiziyoruz. Karenin her tarafına nokta koyuyoruz. Şu güzel çiçek için, uçan kelebek için, yediğim ekmek için sana şükür Allah'ım. Oruç tutuyoruz, mukabele okuyoruz.
Evde oyuncaklarla oynuyorum. Biraz televizyon izliyorum.
Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım senin için oruç tuttum. Sana inandım. Sana güvendim. Senin rızkınla orucumu açıyorum. Amin.
Bir Çocuk Bir Dünya hafta sonu saat 10.30'da Diyanet TV'de.